Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gerçek kışkırtma yapacağım. Telefonuna gizlice gireceğim, şakası yapacağım ama Brawl Stars bulacağım. Gitti. Gitti. Bütün oyunlarını sildim, şifreni açıp al.
Ne?
Bütün oyunlarını sildim, şifreni açarak al. Kendin bak istersen. Git. Zaten de sildim. Sadece bir tane oyununu silmedim. Adı Roblox'tu.
Bunlar ne?
Video çekiyorlar. <laughs> Evet, konu hakkında ne düşünmek istiyorsunuz?
Ne düşünmek istiyorum?
Aa, git git lan. <laughs>
Aa!
Of. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.